Sabahtır bu, kalk gidelim. İçinde bir dostumuz olmayan diyardan. Ne umar ki çiçeği her çiçekten farklı olan bitkiler ve nerede bir araya gelebilir ki yüreği taze olan, içindeki her şey eski olan yüreklerle. Sabahtır bu, çağırıyor, dinle ve gel haydi. İzleyelim adımlarını, bize yeter sabah ışığının kendi belirtileri olduğunu söyleyen akşam. Bir ömür kaldık, her yanında dertlerin hayalleri uçan bir vadide ve sürüler gibi gördük umutsuzluğu, vadinin üstünde uçan kartallar ve baykuşlar gibi. Hastalık içtik nehrin suyundan ve zehir yedik üzüm bağlarından. Sabrı giyindik elbise yerine ve yandı ve külleri giyinir olduk. Onu yastık ettik başımıza. Ama dönüşte uyuduğumuzda kuru otlara ve gevene, ey ezelden beri gizlenen ülke, seni nasıl dileriz ve hangi yolla? Hangi çöl var kendinden önce, hangi surları yüksek dağ ve kim olacak rehberimiz? Bir serap mısın sen, yoksa bir arzu mu? İmkansızı temenni eden ruhlarda. Bir düş müsün ki kalplerde yol alan ve yok olan kalpler uyandığında? Yahut bulutlar mısın gruptaki güneşin etrafında dolaşan, karanlıklar denizine batmadan önce? Ey düşüncenin ülkesi, ey gerçeğe tapanların ve güzelliğe dua edenlerin beşiği! Seni süvarilerle istemedik, yahut gemilerle, yahut atlarla ve göçle, ne doğudasın ne batıda, ne de dünyanın güneyinde veya kuzeyinde, ne havadasın ne denizlerde, ne de ovada yahut ıssız çöllerde. Sen ruhlarda aydınlık ve ateşsin. Sen göğsümde çarpan gönlümsün.